SAHA EXPO bu sene çok farklı bir alana evriliyor. Şimdi <clears throat> malumunuz Cumhurbaşkanlığı himayesini aldı. 5 bakanlığımız artı Savunma Sanayi Başkanlığımız bütün birimleriyle fuara destek veriyorlar. Ayrıca Saha Expo'ya dair şöyle bir tespit, beklenti ve projemiz var. O da şu: bizim Saha Expo'nun konseptinde bir başka savunma sanayi fuarı yok. Yani savunma sanayine üretim yapan firmaların sanayi ihtisas fuarı olarak bu konsepte bir fuar yok. Hal böyle olunca buradan bir dünya markası çıkarmak, bu anlamda bir Saha Expo'yu dünya markası yapma gayretimiz var. Ve o da karşılık bulmaya başladı. Şimdi işte 5 bakanlığımız artı Savunma Sanayi Başkanlığımız 104 ülkeyle bakanlarımızın ıslak imzasıyla muhataplarıyla yazışıyorlar, davet ediyorlar. Ve oradan dönüşler başladı. Çok güzel dönüşler var. Kısmetse işte 20'nin üzerinde yabancı bakan bekliyoruz. Belki biraz daha fazla olabilir. İşte delegasyonlar kesinleşmeye başladı. Yani bayağı iyi bir noktaya geldi. Muhtemelen delegasyon bazında şu anda işte 80 küsürlerde o 100-150'yi bulacak. Belki biraz daha üstüne çıkabilir. Ticari delegasyonlar şey yapmaya devam ediyor, oluşmaya devam ediyor. O da 80'ler civarında şu anda. Onlar da artıyor. Metrekare olarak 60 bin metrekareye çıktık. Şey olarak da fuar alanı itibariyle de bayağı bir genişlemiş olduk o yönüyle. Artı bazı devletler devlet olarak geliyorlar. Mesela İngiltere hem Savunma Bakanı'yla, ondan belki işte İhracat Bakanı da ona dahil olacak. Ondan sonra artı devlet kurumlarıyla da orada olacaklar. Bu şekilde şeyler de pavilyon bazında, ülke pavilyonları bazında şeyler de oluşmaya başladı. Ayrıca Saha Expo'nun etkinlik durumunu izlemeye gelecek olanlar da o var. Yani bizim özellikle uluslararası organizasyon, yani fuar firma organizasyonları yapan organizasyon şirketleriyle sözleşmelerimiz, MOU'larımız oldu. Onların katılımları söz konusu olacak. Dolayısıyla işin yabancı tarafı bu şekilde. Yerli tarafını söylemiyorum zaten, işte aşağı yukarı 650-700 civarında bir yerli katılım bekliyoruz.
Bekliyoruz değil, yani rakamlar oraya doğru gidiyor. Çünkü bazılarının sözleşme süreçleri tamamlandı. Bir kısmının da şeyleri ne o işte karşılıklı görüşmeleri devam ediyor. Yani yerleri opsiyonlanıp görüşmeleri devam eden firmalar var. Ve SAHA EXPO bu sene inşallah çok farklı bir alana evrilmiş oluyor. Yani bir sanayi ihtisas fuarı olarak çok farklı bir alana evrilmiş oluyor. Onun için hep beraber buradan bir dünya markası çıkaracağız. Bu bir ülke markası olarak ülkeye, ülkenin ihracatına değer katmaya devam edecek. Bu sene üçüncüsü yapılacak.
Üçüncüsü yapılacak.
Ama ilk fuarımız çok böyle çok son anda karar verdiğimiz bir fuardı ve çelik fuarının bir salonuna biz SAHA Expo'yu yapmıştık. Bir salonda yapmıştık ve 135 firmayla yapmıştık. Dolayısıyla o ilki o şekilde oldu. İkincisini 2020'de yapacaktık ancak pandemi nedeniyle 21'e ertelendi. İkincisini aslında ikincisi birinci gibi oldu. Bu ikinci gibi olacak aslında. Üçüncü ama ikinci gibi olacak. Artık bir dünya markası SAHA EXPO yani. Özellikle bu fuar bunun bir yerde şeyi olacak. Rüştünün ispat edildiği bir fuar olacak. 2024 tabii çok daha fevkinde bir yerlere gidiyor olacak. Çiftli yıllarda SAHA Expo'lar biliyorsunuz. Tekli yıllarda İDEF, çiftli yıllarda SAHA EXPO bu şekilde planlandı. Hem devletin yönelişi, motivasyonu ve bunu bir devlet projesi olarak ele alması, hem bizim özellikle sivil sektöre ve işte şeye dair motivasyonumuz o SAHA Expo'yu oralara taşıyor. Bu fuarda dünyada bir ilki daha deniyoruz. Bir ilki daha başaracağız inşallah. O da Metaverse savunma sanayi. İlk defa Metaverse'te bir savunma sanayi fuarı düzenleniyor olacak. Bizim fiziki fuarımız 25-28 Ekim tarihlerinde. Fiziki fuarı bitirdikten sonra 1 Kasım 1 Şubat tarihleri arasında bu fuarı Metaverse'e taşıyor olacağız. Aynı fiziki fuara katılanlar Metaverse'te fuara devam ediyor olacaklar. Yani 3 ay boyunca fuara devam ediyor olacaklar. Dolayısıyla dünyanın herhangi bir yerinden avatarlarla doğrudan iletişim kurulmak suretiyle savunma sanayinin hem yerli firmaları hem yabancı firmaları burada Metaverse'te iş geliştirmeye devam edecekler. Bu da bir güzel bir tecrübe olacak yani hem Türkiye için hem dünya savunma sektörü için güzel bir tecrübe olacak.